Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Evet, şimdi postaları dışarı salıyorum. Şöyle çıkaralım şunları. Gel bakalım. Postaların yarısı yumurtada zaten. Galiba yine çıkmış yavrular. Şöyle bu kuş da sakat kaldı. Hasta galiba. Evet, Rostov'da uçtu. Nerede? Postalar yükseldi. Şöyle tutayım kamerayı. Rostov'umuz. Bu da bayağı açılıyor ama çatıdan çatıya gidiyor. Postalar da şurada. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane. Arap şurada. Sakat olan galiba. Evet. Titrek kafa Rostov. Şöyle fotoğraf alabiliyor muyuz? Evet, postaların bu durumu bu şekilde. Bunları yakında salmaya başlayacağım. Bu dişi mi erkek mi anlamadım. İnşallah dişidir. Arkadaşta fazla erkek var. Yılan gibi ama. Kobra yanında halt etmiş. Şöyle kümese girelim. Mardinleri de salalım. Evet, Arap yavrularımız da büyüdü. Hadi bakalım.
Beyazlar çıkmış mı acaba? Yok. Mavi yavrularımız. Arap yavrularımız. Evet, bu Araplar da yumurtladı. Altına plastik yumurtayı çektim. Birkaç gün sonra kaldıracağım. Tekrar yumurtlasınlar. Onların yumurtaları şu Arap postalara sürdüm. Arap'la mavi postaya. Maşallah. Evet, bir takım burada var yumurtada. Bir takım burada var 2. Bir takım şurada var 3. Bir takım şurada var 4. Bir takım şurada var 5. Şunlar yavru çıkarmıştı. Onlar da büyümüş biraz. Birkaç gün sonra marka takarım. Aa, burada postanın biri aşağı mı düşmüş? Evet. Bir tanesi aşağı düşmüş. Şuraya. Hemen şunu alalım. Maşallah. Mavi ve çakmaklı postalar. Şöyle. Şu erkek galiba çakmaklı olan. Diğeri de erkeğe benziyor aslında. Şöyle yerine koyayım. Büyük ihtimalle yem için yiyor. Evet. Burada da dün yakaladığım çakmaklı kuyruk var. Elle çatıdan aldık. Arkadaş oyunlu dedi ama bakalım. Bunu da bir haftaya uçururum. Evet, postalarımız hala uçuyor. Uçmaya devam. Saatlik postalar. Şunları biraz kovalayalım bakalım. Var mı bir gelişme? Banyo keyfi yaptırıyorum.
Biraz sirke, biraz su. Tertemiz oluyorlar. Yavru Arap da girmiş. Evet, yabani de geldi. Sen de git Arap, sen de. Kardeşi girdi, bu kaldı.
O kadar da pis değilmiş kuşlar. Su hala temiz.